Tabii ki hüzün var. Ee, özleyeceğiz. Bir dahaki seneye kadar. İnşallah çabuk geçer, yine geliriz. Bana göre her yerde Türk lazım. Ülkenin her yerinde. Avrupa olsun, Almanya olsun, Fransa olsun. Biz de orada yaşadık, büyüdük. Çok kolay değil bir yeri terk edip gelmek. Nere olursa olsun. Ee, düzenimiz var. Almanya'da da tabii ki zorluklar var. Zorluk var. Yani orası da ucuz değil. Diyenler var. E birkaç aylık maaşımla ev alı alırım ben oradan. Öyle kolay olsa zaten herkes almak ister. Öyle bir şey yok. Ee, yani orada da çalışıyoruz, dinliyoruz. Biz orada mesela dışarılarda yiyip içmiyoruz. Gezmiyoruz. Biriktiriyoruz, geliyoruz vatanımızda her şey yapıyoruz. Biz, ha, tabii burada görenler, e, burada görenler sanıyor ki biz orada da öyleyiz. Rahatız. İyi biçiyoruz, harcıyoruz. Öyle bir şey yok. Ee, çalışıyoruz, dinliyoruz, biriktiriyoruz ve vatanımıza, vatanımıza harcıyoruz. Vatanımızın değerini bilelim, Türkiye'mizin değerini bilelim.